Merhaba, ben Sofya Akan, on iki T M O P öğrencisiyim. Hollanda'dan iki tane kabulüm geldi. Bir tanesi Vrije Üniversitesi, Social Anthropology and Development Sociology. Diğeri de Maastricht Üniversitesi Arts and Culture.
Merhaba, ben Dilşah Ayanoğlu, on iki T M O P Ö öğrencisiyim. Ee, iki tane kabulüm geldi Hollanda'dan. Biri Erasmus'tan, biri Vrije'den ama psikoloji bölümü olduğu için, e, henüz numerus fixus sınavına kabul geldi. Ee, İtalya'dan Cattolica Üniversitesi'nden yine psikoloji bölümünden, e, mülakata girdim. üç hafta içinde sonucumu bekliyorum.
Merhaba, ben Bora Muratoğlu. on iki D sınıfındayım. E, yurt dışı F M sınıfında okuyorum. E, toplam on iki yere başvurdum. Daha sadece İngiltere University for the Creative Arts'tan mimarlık kabulüm geldi. Şartlı bir kabul. Aynı zamanda Vrije Hollanda'dan bir kabulüm geldi. E, çok fazla yere başvurdum ama bu süreç ne yazık ki çok kısa bir süreç değil. Aralık ayı gibi başvurdum hepsine ve, e, Nisan-Mayıs'a kadar uzuyor. Aynı zamanda şartlı kabul ediyorlar ve, e, şartları da tamamlamamız gerekiyor. Başvurduğum çoğu bölüm portfolyoluydu. O yüzden, e, daha bekleme süreleri var. Portfolyoları değerlendiriyorlar. E, çok heyecanlı biliyorum ama sabırlı olmak gerekiyor.
Merhaba, ben Defne. O P F M sınıfındayım. Bu sene İngiltere'ye Neuroscience bölümü için başvurdum. Ee, ve geçen iki ay önce kabullerim geldi. Bristol Üniversitesi'nden, Nottingham, Queen Mary ve Birmingham'dan geldi. Ee, hepinize başarılar diliyorum.